Peçeteyle farklı katlama tekniği göstereceğim. Tekrardan peçetemizi açıyoruz. Kağıt peçetemizi böyle üçgen şeklinde katlıyoruz. Katladıktan sonra diğer uçlarını da üçgen şeklinde aynı şekilde katlıyoruz. Diğer tarafını da aynı şekilde yapalım. Yapıyoruz bu şekilde. Sonrasında ters çeviriyoruz. Uçlarını yine üçgen şeklinde ortada tam birleştiriyoruz. Bu tarafı da sonrasında tekrardan ters çevireceğiz arkadaşlar. İyice kat izlerini bastıralım ki yani otursun. Evet, bu tarafını da gene aynen üçgen şekillerini kullanaraktan böyle açıyoruz. Bu da böyle bir sunum arkadaşlar. Kaşık çatalımızı bir tarafa çatalı koyacağız. Bir tarafa da kaşığı koyacağız. Bu şekilde sunum yapacağız. Farklı renkli kağıtları da kullanabilirsiniz. Evet, bayağı şık arkadaşlar. Sanki yakası açık bir gömlek gibi düşünebilirsiniz.